Yer kürenin özelliklerini ve e, kıtaların kayması teorisi ile levha tektoniği teorisini bu şekilde açıkladıktan sonra üzerinde duracağımız bir diğer konu ise jeolojik zamanlardır. Bilim adamları dünyanın oluşumundan günümüze kadar olan süreyi, dünyanın oluşumunu ve geçirdiği değişimleri daha iyi anlama adına farklı zaman dilimlerine ayırmışlardır. Ve bunlar da jeolojik devirlerdir. Dolayısıyla jeolojik zamanlar ya da jeolojik devirler olarak ifade ettiğimiz her bir zaman dilimi kendi içerisinde hem canlı hayatı adına, hem yer kabuğu hareketleri adına, hem de iklim değişiklikleri adına önemli değişimlerin yaşandığı zaman dilimleri olmuştur. Peki bu jeolojik devirler nasıl belirlenmiştir diye baktığımızda bilim adamları jeolojik devirleri belirlemek için bazı özel fosillerin bulunduğu tabakalara ve kayaçların yaşına dayanarak jeolojik devirleri ya da jeolojik zamanları bu şekilde belirlemişlerdir. Bilim adamları jeolojik devirleri bu şekilde belirlerken e, jeolojik devirlerin isimlerini ise şu şekilde belirlemişlerdir. Özellikle karbonifer dışındaki tüm jeolojik devirlerin isimleri o jeolojik devri karakterize eden e, fosillere ya da bu fosillerin bulunduğu e, bölgelere bakılarak e, isimlendirme yapılmıştır. Örneğin birinci jeolojik zaman ya da Paleozoik'in e, alt devirlerinden olan Permiyen devri, e, bu devri karakterize eden fosillerin bulunduğu Rusya'nın Perm yönetim bölgesinden ismini almıştır. Dolayısıyla demek ki jeolojik devirlerin isimleri ya o jeolojik devri karakterize eden fosilin isminden ya da o fosilin bulunduğu bölgeden ismini almıştır. Jeolojik devirlerin nasıl belirlendiğini ifade ettikten sonra şimdi de bu jeolojik zamanları ve bu jeolojik zamanlarda meydana gelen önemli olaylar üzerinde duralım. Dünyamızın oluşumu ile ilgili ilk jeolojik zaman Prekambriyen dediğimiz jeolojik zamandır. Kambriyen öncesi olarak da ifade edilen ve ilk zaman olarak da ifade edilen Prekambriyen en uzun süren jeolojik zaman özelliği göstermektedir. Yaklaşık dört milyar yıl kadar sürmüştür. Ve Prekambriyen'de meydana gelen önemli olaylara baktığımızda bunlardan bir tanesi en eski kıvrımlarla kıta çekirdeklerinin oluşumu ve aynı zamanda bakteri ve alg gibi canlıların yayılımıdır. Özellikle e, Prekambriyen'de meydana gelen e, kıtalara kalkan ismi ya da kıta kalkanı ismi verilmektedir. Örneğin Sibirya, Kanada, İskandinavya, Afrika, Hindistan ve Avustralya bu kıta kalkanlarını oluşturmakta ve kıta kalkanları genel itibariyle deprem ve volkanizma gibi yer hareketlerinin görülmediği yerler özelliği gösterirken kıta kalkanları aynı zamanda maden ve enerji kaynakları bakımından da zengin bölgeler olmaktadır. Üzerinde duracağımız bir diğer jeolojik zaman ise Paleozoik yani birinci jeolojik zamandır. Yaklaşık iki yüz doksan dört milyon yıl kadar süren bu jeolojik zamanda meydana gelen önemli olaylara baktığımızda bunlardan bir tanesi e, kıtaların bu jeolojik zamanda tek bir parça halinde bulunması, yani tek bir kıta halinde bulunmasıdır. Pangea ismi verilen bu kıtanın etrafında bir de tek bir okyanus bulunmaktadır. Ve aynı zamanda Paleozoik dönemi Hersiniyen ve Kaledoniyen sıra dağlarının oluştuğu, yani çok şiddetli kıvrım hareketlerinin ve dağ oluşum hareketlerinin meydana geldiği önemli bir zaman dilimidir. Özellikle dünya üzerinde Ural Dağları, Amerika'da Apalaş Dağları, yine İskandinav Dağları bu orojenik hareketler, yani bu dağ oluşum hareketleriyle oluşmuş sıra dağlardır. Paleozoik'in bir diğer özelliği ise dev bitkilerden oluşan gür ormanların bu jeolojik zamanda çok geniş alanlara yayılmış olmasıdır. Özellikle bu ormanları oluşturan ağaçlar zaman içerisinde çürüyerek yer altında günümüzdeki taş kömür yataklarını meydana getirmiştir. Demek ki Paleozoik'te meydana gelen diğer önemli bir olay ise taş kömür yataklarının meydana gelmesidir. Bir diğer jeolojik zaman ise ikinci jeolojik zaman olarak ifade ettiğimiz Mezozoik'tir. Yaklaşık yüz seksen altı milyon yıl süren Mezozoik önemli bir takım olayların yaşandığı jeolojik zaman olarak karşımıza çıkmaktadır. Özellikle bu jeolojik zamanda bu zamana kadar tek bir parça halinde olan kıtalar artık Mezozoik'ten itibaren kırılarak ayrılmaya başlamıştır. Yani Mezozoik kıtaların ayrılmaya başladığı jeolojik zamandır. Ve Mezozoik boyunca bu ayrılma devam etmiş ve Mezozoik sonunda artık kara ve denizlerin dağılışı, yani kıtaların dağılışı günümüzdeki konumuna ulaşmıştır. Mezozoik aynı zamanda bundan sonraki, yani üçüncü jeolojik zamanda meydana gelecek olan Alp orojenezinin hazırlık dönemidir. Yani Mezozoik'te büyük okyanus çukurlarında, büyük deniz çukurlarında çok büyük çapta tortulaşmalar meydana gelmiştir. Aynı zamanda e, Mezozoik'in bir diğer özelliği ise e, dinozorların bu zaman diliminde ortaya çıkmış ve e, bu zamanda yaşamış olmalarıdır. Üzerinde duracağımız bir diğer jeolojik zaman ise Senozoik'tir. Senozoik üçüncü ve dördüncü jeolojik zamanlardan oluşmaktadır. Öncelikli olarak biz üçüncü jeolojik zamanı anlatalım. üçüncü jeolojik zaman Paleojen, Neojen ya da Neozoik tersiyer olarak da ifade edilmektedir. Üçüncü jeolojik zamanın en önemli özelliği ise Alp orojenezin meydana gelmiş olmasıdır. Bu jeolojik zamanda Avrasya levhası ile Afrika ve Arap levhalarının birbirine doğru yaklaşması neticesinde aradaki deniz tabanında biriken tortul tabakalar e, sıkıştırmanın etkisiyle kıvrılarak yükselmiş ve kara haline gelmiş. Dolayısıyla bu kıvrım hareketi sonucunda e, Avrupa'da Alp Dağları, Asya'da özellikle Hindistan Yarımadası'nın Asya doğru çarpması neticesinde Himalaya Dağları, ülkemizde ise e, Kuzey Anadolu ve Toros Dağları oluşmuştur. Yani kısaca üçüncü jeolojik zaman Alp Himalaya dağ sisteminin oluştuğu Alp orojenik hareketinin meydana geldiği jeolojik zamandır. Üçüncü jeolojik zamanda meydana gelen bir diğer e, özellik ise e, linyit, petrol, tuz ve bor gibi önemli madenlerin bu jeolojik zamanda oluşmasıdır. Aynı zamanda üçüncü jeolojik zamanın bir diğer özelliği ise günümüzdeki e, bitki ve hayvanların ana çizgileriyle bu jeolojik zamanda ortaya çıkmış olmasıdır. Ülkemize bakan yönüyle başta da ifade ettiğimiz gibi üçüncü jeolojik zamanda Anadolu Alp orojenezi ile kıvrılarak kara haline gelmiştir ve e, Kuzey Anadolu dağları ile Toros dağları bu Alp orojenik hareketiyle yani dağ oluşum hareketiyle meydana gelmiştir. Aynı zamanda bu hareketlere bağlı olarak Anadolu'da şiddetli volkanik olaylar yaşanmış ve birçok volkanik arazi bu şekilde meydana gelmiştir. Ve bu jeolojik zamanın sonuna doğru özellikle Arabistan levhasının Anadolu'yu sıkıştırması neticesinde oluşan gerilimle e, Anadolu Yarımadası'nda bir takım kırılmalar meydana gelmiş ve bunun sonucunda da Doğu ve Batı Anadolu'daki kırık hatları oluşmuştur. Senozoy'un üzerine duracağımız bir diğer e, dönemi ise dördüncü jeolojik zaman olarak ifade ettiğimiz Kuaterner dönemidir. Yaklaşık bir nokta seksen bir milyon yıl kadar süren e, Kuaterner döneminde meydana gelen olaylara baktığımızda bu dönemde özellikle e, büyük iklim değişmeleri meydana gelmiş, e, buzul dönemleri ve buzul sonrası dönemler yaşanmıştır. Buzul dönemlerinde deniz seviyesinde alçalmalar meydana gelirken buzul sonrası dönemlerde deniz seviyesinde yükselmeler meydana gelmiş ve artık günümüz iklim koşulları yaşamaya başlamış, deniz seviyesi de artık günümüzdeki seviyesine ulaşmıştır. Kuaterner'in diğer jeolojik zamanlardan ayrılan en önemli özelliği ise insan yaşamının artık bu jeolojik zamanda başlamış olmasıdır. Kuaterner'in Türkiye'ye bakan yönüne baktığımızda özellikle bu dönemde Anadolu Yarımadası'nda toptan bir yükselme meydana gelmiştir. Üçüncü jeolojik zamanda Alp orojenezi ile kara haline geçen Anadolu Yarımadası üzerine yerleşen dış güçlerin etkisiyle, özellikle akarsuların etkisiyle milyonlarca yıl boyunca aşınmış ve üçüncü jeolojik zamanın sonunda aşınarak alçak düzlük haline gelmiştir. Ve bunun sonucunda manto üzerine hafifleyen Anadolu Yarımadası Kuaterner'de yani dördüncü jeolojik zamanda toptan yükselmeye uğramıştır. Buna bağlı olarak özellikle Anadolu Yarımadası'nın batısında Egeit karası çökerek Ege Denizi meydana gelmiş ve yine bununla bağlantılı olarak İstanbul ve Çanakkale boğazları oluşmuştur. Yani günümüzde Ege Denizi'nin oluşması, İstanbul ve Çanakkale boğazlarının oluşması Kuaterner'de meydana gelmiş önemli olaylardır.
Kuaterner döneminde yani dördüncü jeolojik zamanda ülkemizde görülen bir diğer olay ise şiddetli volkanik olayların yaşanmasıdır. Özellikle Doğu Anadolu'da, İç Anadolu'da ve Ege bölgesindeki birçok volkanik e, araziler bu dördüncü jeolojik zamanda meydana gelen şiddetli volkanik olaylarla oluşan volkanik arazilerdir.